Yani aslında çok gururlu olduğumu <laughs> söyleyebilirim bu performanstan sonra. Muazzam bir performans gösteren futbolcularımla gerçekten inanılmaz gurur duyuyorum. Kötü zemin, kötü bir başlangıç olmasına rağmen tekrardan maça istediğimiz performansı bir şekilde koymaya gayret ettik ve başardık. Biliyorsunuz ki İzlanda milli takımı son Karadağ maçında sadece 10 tane şut kalesinde görmüştü. Galler'e karşı da 8 tane şut görmüştü. Biz de bu maçta tek bir maçta 24 tane şut attık. Onların kalesine ne kadar yakın olduğumuzu da kaleye ne kadar çok gidebildiğimizi de gösteren bir detay. Çok fazlasıyla duygusal bir maçtı ve futbolcularımızın duygusal olgunluk gösterdiği bir maçtı aslında. Çünkü mücadele ve fedakarlıkların çok üst düzey olduğu bir maçtı. O yüzden çok keyifli bir galibiyet oldu hepimiz için. Baktığınızda futbolcularımızın grubu inanılmaz bir futbolcu grubuna sahibiz. Yani bu yüzden gerçekten çok mutluyuz, çok da keyifliyiz. Onlarla beraber bu ilkleri yaşamaya da devam ediyoruz. Sağ olsunlar. Şunu da söylemek lazım. Bir ay sonra umarım burada birinciliği de beraber kutlamaya başlarız. Çünkü hedefimiz biliyorsunuz A grubuna gitmek ve bir ay sonra umarım istediğimiz gibi her şey gider ve birinci olarak gruptan çıkmaya başarırız. Çünkü çok önemli bir maçımız var Galler'e karşı biliyorsunuz. Yani şöyle söylemek lazım. Aslında gerçek anlamda cevap vermem gerekirse bütün goller her zaman güzeldir benim için. Ve eski bir forvet olarak özellikle Kerem'in baskısında Arda'nın golü benim için çok çok mutluluk vericiydi. Çünkü böyle ofansif futbolcuların teknik kapasiteleri bu kadar zaten yüksek olmalarına rağmen bu kadar iyi mücadele vermeleri ve sonucunda gol atabilmeleri, biliyorsunuz ki bu tarz goller her zaman fark yaratır ve sadece bireysel olarak değil, yani takım olarak değil bireysel olarak da fark yaratır. Sonrasında tabelalarda her zaman o isimleri daha fazla gol atmış olarak görmüş olursunuz.
Però.
Yani ilk soruya dönmek istiyorum çünkü bir veri var, onu vermeyi unuttum. Özellikle bir maçta bu sahada 4 tane gol atmak ve eski maçlarımıza baktığımızda son 7 maçta burada sadece 3 tane gol atabilmiş bir milli takım vardı. Bir tane fazla gol atabilmek ve bir maçta 4 tane atabilmek gerçekten ayrıyetten gurur verici bir detay oldu benim için.